Önceki videolarımızdan birinde Create ile çalışan bir araba nasıl yapabilirsiniz bunu anlatmıştım. İzlemediyseniz sağ üstten hemen izleyin derim. Ve o videonun yorumlarında motosiklet yapmamı söyleyen birini gördüm. Aslında bunu yazan kişi abim ve ondan birisi diye bahsedersem <laughs> beni dövme ihtimali var ama <laughs> lütfen bunu yapma. Ben de neden olmasın dedim çünkü şu ana kadar YouTube'da bunu yapan birini görmedim. O halde...
Challenge accepted.
Evet, bildiğiniz üzere iki önceki videomuzda Create'de araba yapmıştık ve o araba videosuna bu arada desteğiniz için çok teşekkür ederim. 300'e yakın beğeni geldi. Bu videoda da eğer böyle 300'e yakın bir beğeni görürsem beni çok mutlu edersiniz. O yüzden bekliyorum. Hadi videoyu beğenin şimdi aşağıdan şurada bir yerde. Bak gene gözlerim. Bu modu kapatacağım <laughs> galiba. Neyse başlayalım. Şimdi birisi yorumlarda, kendisi abim olur, birisi demeyeyim, motosiklet yap diye bir, şu an yorumu tam olarak hatırlamıyorum ama motosiklet yap diye bir yorum yapmıştı. Şimdi bugün motosiklet yapmayı deneyeceğim. Nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok çünkü oyunda denge, yani dört tekerde denge sağlamak kolay ama böyle bir şeyde nasıl denge sağlayacağım hiçbir fikrim yok. Bakalım bir şekilde yapmayı deneyeceğiz. Şimdiki aklımdaki şey arkadaşlar şu şekilde. Bu şekilde bir uzun bir şeyimiz olacak, tahtamız olacak ve buna bu şekilde <laughs> lastikleri koyacağız. Dur bakayım olacak mı? Mesela şu an assemble dedim. Yani devriliyor mu? Devriliyor mu? Devrilme gidiyor mu? Gidiyor mu? Gidecek galiba. Hadi, hadi, hadi. Git artık, düş. Ulan şu an dengenin kaybolması lazım zaten. Bu ne? Bakın şimdi hemen dengeleri alt üst edeceğim. Bak. Oh fuck. Hayır. Hayır. Evet, bu istemediğimiz bir şey. <laughs> Neyse dur şimdi. Bir saniye dur. Bunu bir alabilir miyim acaba? Gene assemble dedim değil mi ben buna? Baga sokmayayım da. Durduk yere. Şimdi bunu bir şekilde düz tutmam lazım. Şimdi oyunda Valkyrian Skies'ın eklediği çok güzel bir denge aracı var. Bunu genellikle gemilerde ya da uçaklarda vesaire kullanıyoruz. Ya da helikopterlerde. Gyro arkadaşlar. Bu gerçek hayatta da var olan bir şey. Şimdi bunu alacağım. Hayır. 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 Aha. Aha. Bakın bak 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 bak. Düzeltmesi lazım şu an. Bak şimdi nasıl düzeltecek. İyi izleyin. İyi izleyin.
Düzeltmedi. Şöyle mi yapmam lazım? Aha! Şimdi büyük ihtimalle bunu kullanarak yapacağım. Bu bir tık çirkin gözüküyor. Nasıl kullanacağım hiçbir fikrim yok. Hani motoru sürerken acaba bunun üstüne mi otursam böyle? Aslında oluyor lan. Olur olur, bundan olur. Mesela bunu bir tık daha yavaş çalıştırsam. Tamam, şimdi güç vermemiz gerekiyor. Ama güç vermek için nasıl vereceğiz? Çünkü direkt şuraya şaft bağlayamam değil mi? Evet. Buna yandan bağlamam lazım. Evet, bağlayamıyorum da. Aha da bağladım. Yani böyle olması lazım. Lan gyroskop bayağı iyi denge yapıyor lan. Bir saniye dur dur dur. Oha. Öyle mi lan? <laughs> Ağla gyroskop. <laughs> Şimdi bizim yapmamız gereken şey buna bir şekilde güç bağlamak. Motoru şöyle koysam, hayır, şöyle koysam. Buna da şimdi şu anda böyle bir şey yaptım ama çalışmıyor. Ve niye çalışmıyor? İnanın hiçbir fikrim yok. Niye çalışmıyor? Tamam, şu an çalışıyor. Heh, tamam. Evet, şimdi motor sola çekiyor. O zaman bunu bir tık şöyle yapsak. Hayır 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 hayır, hayır. Tam tersi, tam tersi, tam tersi. Şöyle oğlum, yanlış hepsine bastım. Dur, bütün tuşlara bastım. Dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam, ver şimdi şunu geri. Bak hafif sağa çektiği için ben, oğlum iyice yamuldu bu ya, ben ne yaptım buna? Dur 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 dur. Tamam. Bunun arasına şey yaptı. Şöyle yaparsam ne yaptı lan o? Z direction. Bu jiroskopu almamam benim anlamam benim yıllarımı alacak galiba. Ben o yüzden ortada kullanacağım. Ortaya sabitlesin. Ve şunun da hızını bir 256'ya çıkartalım. Motosiklet yapabilmemiz için. Tamam, güç olarak bağlıyoruz. Şimdi bize doğru düzgün bir şey lazım. Aa, bu jiroskopu bir tık öne mi alsam acaba? Şuraya mı alsam? Buraya alayım jiroskopu. Şöyle yapalım. Ortada olsun. Fullleyelim hızını. Evet, şu anda buraya minik bir sistem yaptım. Bu arada bu sistemin nasıl çalıştığını şu anlık anlamadıysanız, yani bunun ne olduğunu şu anlık anlamadıysanız bunu araba yaptığım videoda göstermiştim arkadaşlar. Ona da şöyle sağ üstten ulaşabilirsiniz. Tatlı. Onu da izleyin derim. Çok eğlenceli bir videoydu. Şu anda ileri giden ve geri giden bir sistem yaptı. Bunu bir tık daha hızlandıralım. 128 yapalım. Evet, şu an ileri geri giden bir sistem yaptık. Bizim sağa sola da dönmemiz lazım. Bu arada bir tık da şey yapmak istiyorum. Şuradan, bunu da <laughs> önceki videoda öğrendiydim. Bir tık ileri ileri alalım şöyle. Aynen. Havalı olsun. Hatta şeyleri de, basınçları da arttıralım. Lan!
Ne oluyor ulan? Hocam. Dur dur. Bir saniye dur. Gyroskop'tan dolayı oldu. Lastiği kırdım. Onu... Tamam. Oha. Lan acaba tek tekerlekli bir motor mu yapsak lan? Dur oraya... Acaba lastikten dolayı mı oluyor? Dur bir saniye ya, alamadım. Ne oluyor lan? <laughs> Horon tepiyor şu an. Dur benim kreatif şeyim nerede? Heh, tamam. Bir daha lastik atacağım şuraya ve evet. Sonsuza kadar gitti değil mi o? <laughs> Lan oğlum nasıl yakalayacağım ben onu? Bir saniye dur. Neyse biz onu orada bırakalım. Özgürlüğüne Evet. Evet. <laughs> Az önce ne yaşandı hiçbir fikrim yok ama. Aa! Tamam. Tamam, sakin. Sakin. Sorun yok. Tamam. Galiba süspansiyonlardan kaynaklandı. <laughs> Oğlum ben seni nasıl dik durduracağım ki o zaman? Dur. Ağırlığı dengelememiz lazım arkadaşlar. Bak ağırlığı nasıl dengeleyeceğiz? Bir sabit durursanız efendim. Heh. Ağırlığı dengeledim şu anda. Ağırlığı dengeledim. Şimdi tekrardan bir düzeltebilir miyim seni? Bak şimdi. Oğlum niye? Niye böyle yapıyorsun ya? Oğlum dengelisin şu an ama sen. Abi lastik diğer tarafa bakıyor. Dur. Şöyle koyacağız. Dengede dur. Dengede dur. Dengede dur. Dengede dur. Ayaklık mı yapsam ya acaba? Motora. <laughs> Bak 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 bak. Evet. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Şimdi arkadaşlar görünüşe göre ben buraya bir jiroskop atacağım. Bir daha tekrardan. Ve ne olur uçma bir anda. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Abi şey olarak ileri geri gidiyorsun değil mi hala? Evet gidiyorsun. Jiroskopun işini kolaylaştırmak için buraya da şunlardan attık ki ağırlık dengesi sağlansın ki bunlar da 1000 kilo arkadaşlar yani. Birazcık ağır. Abi biz direksiyonu nasıl çevireceğiz ki? Şöyle bir sıkıntı var. Bunu buraya koyduk diyelim ki. Bakın far gibi dursun şöyle. Buna da jiroskop atalım iki tane. Aa, iyice far gibi oldu. Ne kadar güzel. Şimdi bunu Şimdi ne tarafı oldu o? He. Arkadaşlar. Normalde biz arabada sağa sola dönmek için ne yapıyorduk? Sağdaki tekere bir tane, soldaki tekere bir tane veriyorduk. Birinden birine sinyal verince o tarafa doğru dönüyordu. Şöyle mesela şu anda öyle rastgele attım birkaç tane. Şuna sağ verelim. Buna da sol verelim. Sağa dönüyor. <laughs> Sola da dönüyor. Şimdi sıkıntımız evet tam olarak burada başlıyor. Çünkü iki tane teker olmadığı için önde sadece sağa dönebiliyoruz abi. Bakalım. Sağa da dönemiyoruz. Niye dönmüyor lan? Jiroskoptan değil mi? Jiroskoptan dönemiyoruz. Allah jiroskopu. Ölme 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 ölme. Bir tık yatacak gibi oluyor. Yatacak gibi olmuyor. Yatıyor direkt. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? O zaman ön tarafa iki teker koyacağız. Şöyle bir şey deneyelim. Bunu kıralım. Bunu kıralım. Bak. Arkadaşlar çok çok zekice bir şey fark ettim şu an. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak. Zekayı kes. Kesiyor musun zekayı? Lan iki teker de aynı yöne dönüyor. Dur. Onu nasıl düzelteceğiz lan onu? Tamam, öndekini tekrar <laughs> aynı pozisyona alacağız. Bekle. Abi bir tık garip oldu. <laughs> Ama çalışıyor. <laughs> Dur. Şimdi sağ tıkla abi. Dur, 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 dur. Jiroskop birazcık şeyini arttıralım. Jiroskop birazcık hızlı dönsün. Şu an 96'da dönsün. Şimdi abi sağ tıkla. Yani jiroskop hızlı dönünce ama dönemiyor şey. Tüm yatay pozisyon, mesela jiroskopun ayarlarını değiştirsek. Şöyle yapsak. Ne olur? Yani bir şey değişmedi. Hala aynı. O zaman hızını azaltacağız. Bekleyin. 64 yapalım. Aha. Aa, devrilme, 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 devrilme. Bak G'yi sol tarafa at. G'yi sol tarafa at. G kuvvetini. Devrilmemen lazım şu an senin. Abi bildiğim motosiklet yaptım Minecraft'ta. Dur. Hızını arttıralım birazcık. 256 yapalım. Bir de sandalye koyayım ya şuna. Dur. Şuraya şöyle bir blok atacağım. Buraya da seat atacağım. Şu şekilde. Evet, jiroskopun ayarlarıyla oynamamalıydım <laughs> galiba. He tamam. Abi ne tarafa doğru gidiyoruz? Bu tarafa doğru. Uf. Uf. Abi yarış motorumuz var. Peki offroad'da nasıl? He, şey olarak sıkıntılı şu an. Uf, uçuyoruz. Lan bu kadar kolay olacağını beklemiyordum ki ben. Evet, soldaki şeye takılmayın arkadaşlar. <laughs> Abi çok iyi oldu lan. Ve çok kısa sürdü. 20 dakikadır oynuyorum alt tarafı. Aa, hadi burada da deneyelim. Aa. Evet, sıkıştık. Şimdi şunu birazcık şöyle. Şimdi şurada bir denemek istiyorum bunu. Hatta dışarıdan bakacağım o yüzden. Yani dur bakayım, oturacağım. Hadi. He, jiroskop şey verdiği için. Şimdi şöyle arkadaşlar, jiroskop düz durmasını sağlıyor ya. Bunu böyle bıraktığım zaman jiroskop yüzünden arka tutunmayı kaybediyor. Mesela şöyle yaparsam bunu daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Aslında şu an tam arada ya. Şu an tam arasında. Peki birazcık sertliği arttırsam olmaz mı? Şunları şöyle üstüne almak istiyorum. Aynen. Bunu da üstüne alacağım. Şöyle açalım bunları. Tık oturalım. Evet, çok mantıklı oldu. Yani sağ için arkayı değiştirdik. Sol için, pardon, sola dönmek için arka dönüyor, sağa dönmek için ön dönüyor. Aslında bence çok mükemmel oldu şu an. Evet ama şimdi önceki araba videosunu izlediyseniz minik bir detayımız var arkadaşlar. Bu cidden çok basit oldu. Çok kolay çözdüm lan. Oha. Mükemmelim ben. Neyse. <laughs> Kendimi övmek yerine şu anda minik bir şeyler eklememiz lazım. Önceki videodaki gibi arkadaşlar, bu şu an hiç motora benzemiyor. Değil mi? Benziyor mu sizce? Benzemiyor. Şimdi o yüzden aklımda şöyle bir şeyler var. Bunu birazcık güzelleştirmemiz lazım. Siz gene büyük ihtimalle bir önceki videodaki bunu timelapse olarak izlersiniz büyük ihtimalle. Çünkü burayı size izletmem. Evet, bunu birazcık motora benzetmeye <laughs> çalışacağım şimdi.
I know it haunts you. I know you can't deny. Back home it's better, but what a sacrifice. We're spinning faster while time is passing by. We're just victims of these ordinary days.
Evet. Şimdik. Böyle bir şey oldu. <laughs> Biliyorum hiçbir şekilde motora benzemiyor ama bir saniye dur, şunu bir oturup üstünde bir kendimi görmek istiyorum şu an. <laughs> Evet. Yani niye gitmiyor lan? Bir saniye, gitmiyor. Niye gitmiyor? Çünkü burayı bağlamadım. Doğru. Mantıklı. Mantıklı. Burayı daha bağlamadım. Şimdi bağladım. Bakalım.
Evet, bir tık garip bir motor oldu. Çünkü abi dünyanın cidden en garip motoru oldu. Önünde dönen böyle bir şey var. Farları yünden arkadaşlar. Sonra iki tane motoru var. İki tane motor değil pardon. Çift silindirli. <laughs> Çift silindirli bir motoru var. Aa, altını gizlememişim. Şey santrifüj. Neydi lan? Ne santrifüj oğlum? <laughs> Santrifüj ne alaka, dur. Altını gizlemeyi unutmuşum. Heh, şunlardan koyalım. Altıda ne olsun biliyor musunuz? Hani motor yeri ya. <gasps> Netherite'dan olsun. Şöyle olsun bak. Motor böyle gizleniyor. Sonra tam başka da olmasın. Cıvkını çıkarmayalım. Evet, böyle saçma sapan bir motor oldu. Oturma yeri burada. Normalde şu torçu şu arkaya alıp oturma yerini şuraya alacaktım. Hani daha bir güzel gözükür. Bu torçu buraya alınca bu sefer lastik devreye giriyor. Lastik hep dönük kalıyor. Öyle saçma şeyler yaşandı. Bakın şurada aerodinamik böyle kanatları var. Hani böyle yarış motorlarında olur ya, böyle önlerinde kanatlar olur. Yere bassın motorun önünü diye. Öyle kanatlar var. Hepsi hep aerodinamik düşündüm arkadaşlar. <laughs> Abi çok saçma oldu ya. <laughs> Şu önünde jiroskop o kadar <laughs> iğrenç gözüküyor. <laughs> Abi. Ama yaptık. Ya en azından çalışan bir motorumuz var. Bu videoluk motorumuzu yaptık. Şu garajın içinde arkadaşlar çok delice bir şey var. Eğer onu da görmek istiyorsanız bu videoya beğeni atın ki onunla ilgili de bir video gelsin. Evet, motor yapmak bu şekildeydi. Normalde ben şeyi düşünüyordum. Büyük ihtimalle döndürmeyi yapamam. Hani sonuç olarak ön lastik tek bir yöne dönecek. Onu yapamam. Öne iki lastik koyarım. Hani Yamaha'nın bir aralar bir motoru vardı ya, böyle önünde iki tane lastiği vardı. Onun gibi bir şey olur diye düşünüyordum. Ama yani arka tarafı da döndürmek bence hiç kötü fikir değil yani. Çalışıyor en azından. Değil mi? Neyse arkadaşlar. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi? Yorumlarda belirtirsiniz artık. Daha fazla bu ve bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Her zaman dediğim gibi gelecek videoları kaçırmayı unutmayın. Görüşürüz.
In the miracle of life, I like to be your glowing light, lost in the darkness.